Büyük Taarruz, Türk Kurtuluş Savaşı'nın en kritik anlarından biriydi. yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide başladı. Türk ordusu düşman hatlarını aşarak büyük bir zafer kazanmayı hedefliyordu. Beklenmedik bir hızla ilerleyen Türk askerleri düşman birliklerini şaşkına çevirdi. Düşmanın hazırlıksız yakalandığı bu an tarihe altın harflerle yazıldı. Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra Türk ordusu moral bulmuştu. Mustafa Kemal Atatürk'ün liderliğinde ya istiklal ya ölüm parolasıyla savaşa girdi. Herkesin beklediği gibi olmadı. Düşman, Türk ordusunun azmi karşısında geri çekilmek zorunda kaldı. Düşmanın İzmir'e kadar sürülmesi, Türk milletinin bağımsızlık mücadelesinin simgesi oldu. Bu taarruz sadece askeri bir zafer değil, aynı zamanda bir milletin yeniden doğuşuydu. Bugün bu kahramanlık hikayesi her Türk'ün kalbinde yaşıyor. Büyük Taarruz, özgürlük ve bağımsızlık için verilen mücadelenin en büyük örneğidir. Unutmayalım, bu zafer sayesinde bugün özgür bir ülke olarak yaşıyoruz.